Merhaba Nisan. Ne yapıyorsun? Bugün parka geldik, değil mi? Akülü araba süreceğiz. Evet. Oo, Nisan akülü arabası varmış. Bakın nasıl çeviriyor direksiyonu. Kornası da var. Nisan ne güzel siren çalıyor, ambulans gibi. Evet, orada da ışıkları var. Farlarını yakıyor Nisan. Bakın arkasında ışıkları yanıyor. Evet, Nisan çok güzel yanıyor buradan. Bay bay. Nisan gidiyor. Tabii ki de ben buradan yapıyorum, kumandadan. Kumandaya basıyorum, geliyor. Merhaba Nisan. Araban güzel mi Nisan? Babacım niye çıkardın onu ama? Yazısını mı çıkardın? Oraya atılmaz ama babacım, çöpe atarız onu, tamam mı? Böyle çöpler çöpe atılır. <clears throat> Hadi o zaman biz biraz sürelim. Ama tek elle sürmek biraz zor oluyor Nisan. Böyle gidelim hadi. Kumandayı biraz sağa çevirelim. Nisan sen sola çevirme, ben sağa çeviriyorum. Bak. Sağa çevir, sağa. Sağa çevir kumandayı. He. Sağa sağa sağa. Bak dönemeyeceğiz oradan yoksa. <clears throat> Evet, bu sefer döndük. Gidiyoruz. Sola çevir Nisan. Çevir çevir çevir. Çevir babacım, yoksa çarpacağız. Evet böyle. Aa, Nisan farlarını yaktı. Biraz ilerleyelim. Bir daha çevirelim. Evet. Oo, kaza yaptık. Nisan salıncağa çarptın ya. Salıncağa çarptım, böyle olmadı ama. Hop, şuraya da park edelim. Tamam, park ettik. Hadi bay bay yap babacığım. Bay bay, görüşürüz.